Değişik bir vakit geçireceğiz. Yeniye doğru giderken ne kadar çok yüklerle beraber gidildiğini gördüm. Çok fazla yük var. Yeninin heyecanı içimizde olduğu halde bile kalbimizde, zihnimizde, bilinçaltımızda, kolektif bilinçte, dünyanın kendi hayatı yaratma bilgisinin içinde, teknolojide çok fazla ekstra taşınmaması gereken paket var. Yeniyi çok iyi algılamış olmasına rağmen ağırlıklarının farkında olmayan ne kadar insan olduğunu gördüm. Sonra da işte hep beraber buradayız. Şimdi niyetim ne? Yeni dediğimiz şeyin eskinin evrilmiş hali olduğunu ve fakat posalarını geride bırakmamız gerektiğini algılamamız öncelikle. Yaptığımız her hafifleme, en minik adım kolektife şu anda o kadar büyük etki ediyor ki. Lütfen değerinizi, e, ve bu çalışmaların önemini bilin lütfen. Evet, önce kendimiz için yapıyoruz kesinlikle. Dünyanın ve tüm canlıların o kolektifi temizlemek adına bize çok ihtiyacı var. Oraya verdiğimiz en minicik, e, pırıltı, oraya koyduğumuz ışık tanesi çok değerli şu anda. O yüzden de ayrıca teşekkür ederim. Burada Meditasyon Okulu ekibiyle birlikte buluştuğunuz için, e, değer verdiğiniz için, katıldığınız için, için. Çok teşekkürler, çok seviyorum sizi.